Erman'dan önce müdahale geldi Serhan'dan. Şimdi hızlı hücum şansı TürkSat takımı için. Osman. Osman iyi koşu Osman'dan. Zeynel. Zeynel vurdu. Top ağlarda gol! Taç kullanıldı. Şimdi Zeynel. İyi kontrol. Zeynel'den pas. Abdullah. Abdullah ceza sahasına sokuldu. Abdullah içeriye bir şut. Top ağlarda gol! Top Erman'ın önünde kalıyor. Erman kaleyi düşündü. Baktı. Top Erman'ın önünde kalıyor. Erman kaleyi düşündü. Zeynel bıraktı İsa. Tekrar Osman düşündü. Osman karşı karşıya Aykut aktardı. Osman tek top. Zeynel. Iska geçiyor o pozisyonda. Ayberk'in pası Batuhan. Batuhan vurdu, savunmadan sekti, bir şut. Berke'den Zeynel. Zeynel. Osman önünde kaldı top. Osman istediği vuruşu yapamadı. Ayberk. Ayberk vurdu, dışarıya gitti. Tek top. Ayberk pasını aktardı. Erman. Erman vurdu, dışarıya gitti. Tek top. Ayberk pasını aktardı. Erman. Erman vurdu, dışarıya gitti. Uzun bir top İsa'nın önünde kaldı. Zeynel gelişine bir vuruş, dışarıya gitti. Zeynel kaleye baktı. Zeynel vurmadı. Zeynel son anda. İşaret verildi. Zeynel bıraktı. İsa savunmadan İşaret verildi. Zeynel bıraktı. İsa savunmadan taç kullanıldı. Osman. Zeynel dönerek vurdu. Top dışarıya gitti. Kaleyi düşündü Aykut, gole izin vermedi. Zeynel'in baskısı. Osman döndü. Osman. Osman kaleye doğru yönelen top. Ferit Kalban arasından nefis bir pas. Aykut çıktı. Tek eliyle müdahale. Osman geçti rakibini. Osman çok süratli. Osman kaleye baktı, vurdu. Erdal. Erdal bıraktı. İsa. Şut pozisyonu. İsa vurdu. Top dışarıya. Erdal bıraktı. İsa. Şut pozisyonu. İsa vurdu. Top dışarıya. İsa. İsa. İsa kaleyi düşündü vuruşunda. Erdal kazandı topu. Erdal geriye döndü. Arif iyi çekti topu. Arif Berke mücadelesi. Berke kazandı topu. Berke pasını aktardı. Son anda müdahale Ferit'ten. Ters bir son müdahale TürkSat'lardan diyor hakem. Sinan vurdu. Üst direkte patladı top. Son müdahale TürkSat'lardan diyor hakem. Sinan vurdu. Üst direkte patladı top. Savunmadan seken top korner. Osman bir orkestra. Osman. Osman ceza sahasına sokuldu, vurdu. Aykut kullandı. Osman. Osman ceza sahasına sokuldu, vurdu. Aykut. Taç kullanıldı. Şimdi İsa döndü. Vurdu. Nefis bir gol. Taç kullanıldı. Şimdi İsa döndü. Vurdu. Nefis bir gol. Erdal çekti topu, kazandı. Erdal kaleyi düşündü. Aykut. Uzun bir top. Berke kafa indirdi. Aydın istediği vuruş yapamadı. Uzun bir top. Berke kafa indirdi. Aydın istediği vuruş yapamadı. Tek top denedi. Volkan'ın müdahalesi. Hüseyin önünde kaldı. Hüseyin vurdu. TürkSat takımında paslaşarak kullanıldı. Serhan istediği vuruşu yapamıyor. Ferit.
Ferit ortasını açtı. Bıraktı Aşur. Aşur. Aşur kaleye baktı. Kaleci Aykut. Aşur. Aşur. Aşur kaleye baktı. Kaleci Aykut. Görkem kaleye baktı. Görkem vurdu. Top Ömer'de kaldı. Pas Erdal. Erdal kaleye baktı. Erdal vurdu, dışarıya gitti.